Meryem Can mı gitti? Bu ne? Ünlü şarkıcıların favori yemeklerine tepki.
Niye artık kendini göstermiyorsun?
Ya beni çok kırdılar ya.
<laughs> İncinmişsin dedi.
Dediler ki bana, Biz senin yüzünü görmek zorunda mıyız?
Burak iyiydi ya.
Bülent Ersoy Yani.
Aa, kavurma mı bu?
Et kavurma.
Et kavurma.
Bir kavurma yaparım. Bir kavurma yaparım var ya, öf. Yanında meşhur pilavımla.
Koca Bülent Ersoy ciğer ha?
Önümüzdeki ciğer mi? Bir koklayın, bir şey yapın hemen.
Kavurma o değil mi abi bu?
Ciğer
Ha? Evet.
Kavurma.
Aynen.
Ciğer.
Ciğer değil bu.
Tepkikolik videolarını şey ya, sadece şeyleri izliyoruz biz, yemekleri izliyoruz.
Evet.
Yenir.
Bak nasıl girdi ya.
Peki bunu annen mi? Ekmek var mı?
Ekmek falan.
Ekmek olaydı akşam yemeğini aradan çıkarırdım.
Ya arkadaşlar bu çocuğun bu <laughs> düşünce yapısı beni artık zorluyor ya.
Ne buldu? Kıl mı buldu?
Bülent Ersoy'un en sevdiği yemek et kavurmaymış.
Kavurma. Ama o böyle kilo kilo yiyor.
<laughs>
Kavurma benim de Bülent Ersoy'la ortak noktalarımdan biridir.
Mesela bununki güzel görünmüyor. Bak benim yaptığım kavurma çok güzel görünüyor.
Tamam.
Ama ortak noktalarından, hani daha kim bilir ne ortak noktalarınız var.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi diyorsun.
Kavurma çok severim.
Yani çok böyle etçi değilim ama yerim. Ama mesela menü olarak seviyorum. Mesela altına işte bir patlıcan beğendi, üstüne bir et kavurma.
Yap da yek yapayım.
Ne oldu lan? Oğlum ben senin yerinde olsam buraya kaşık atarım. Öyle bir iki taneyle olmaz ki.
Bu arada oğlum
Çerez yer gibi yenir mi lan bu? <laughs>
Oğlum güzel
Hayır. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Etin yanında böyle yağ oluyor ya mesela. Etin üstünde böyle yağ. Onu yiyemiyorum ben. Midem bulanıyor.
Oğlum çok güzelmiş ha.
Evet,
Ama ekmek yok işte.
Kavurma yayınımı yok gelmez, ayıp.
Güzel bir tercih.
Ama çok da hoşuna gitmedi. Bir dürüst ol ya.
Yani çünkü Evet yok ben.
Sevmediysen Bülent Ersoy bunu seçimde atıyorum.
Buna seçimlik bir durum yok ama hani kavurma yani. Çok opsiyonum var. Kavurma.
Saç kavurma da yemem.
Basit bir yiyecek var.
Oturup kavurma yenir mi yani mesela? Sadece kavurma böyle. Yanında bir şey lazım yani, anladın mı?
Ay ben sadece kavurma. Bak kendim yaparsam, annem yaparsa ben öyle sadece kavurma derim ha.
Tamam ya da pilav koysak mesela okey misin?
O çok daha okey.
Bana plastik kaba koy, ben evde yiyeyim bunu. Yemek.
Anıl restoranda mıyız ya artık?
Niye olmuyor mu ya?
Vallahi en sonunda geleceğim, adisyon getireceğim karşı göreceksin. Diyeceksin ki ben
o zaman çekime gelemem ki.
Yok löp löp yağ yiyemem.
Şimdi Bülent Ersoy'la ilgili ben birazcık konuşmak istiyorum abi. Bülent Ersoy benim hayatımda gördüğüm en korkutucu insan. Bunu kötü manada söylemiyorum tabii ki de. Yani saygı anlamında söylüyorum. Hani insan bazen saygıdan korkar mısın? Gelir ama önünü ilikler falan.
Burayı kesip Bülent Ersoy'a atacağım.
Türkiye'nin en kuvvetli seslerinden biri ya.
Değil mi?
Bir koyuyor sesi zor.
Erezcim okudum.
Diye çıkıyor. Yani böyle değil de daha çıkıyor yani.
Bir çıkıyor Nerelere. Oyunculuk desem var.
Ses desen var.
Ne oldu lan,
Tabii
Gençlik
kusuyor mu?
Yeşilçam'da.
yıllarında,
Abi benim suyumu da içmiş ya.
Yuvarlak.
Neredesin suyun oğlum?
Ha buradaymış tam günahını.
Kusacak zannettim ya.
Evet. Hop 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 hop. Şiddet yok. Şiddet yok Aren.
Stüdyoyu kirletiyor.
Stüdyoda kirletiyorsun bu arada, doğru.
Kaşarlı kavurmalı tost.
Çok haklı bir yorum oldu biraz.
Yani kavurmalı tost. Yani kavurmayı tostun içinden ziyade tabakta tercih ederim. Kavurma yayını ne be?
Atalım onu ister.
Hayır, şurada bir açıklama yapıyoruz abi. Sanata dair, sanatı sanata sanatçılarla bahsetmeye çalışıyorum ya.
Su alabilirsem.
Ah tabii kardeşim, aşk olsun.
Eyvallah diyor.
Daha 17, 17.
İyice garson zaten.
Ben oğlum bir su getirir misin?
Zıvanadan çıktı ya. Sence 10 üzerinden kaç puanlık bir
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Kavurmaya. Bunlar kim? Bülent, <laughs> bu Bülent Ersoy, Reymen'miş. Bu kim? Ben buna 8-9 veririm ha. Reymen. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Simge. Bu kim? Ceren'cim abone olmuş. Kesene bereket, hoş geldin. Tamam, bu kim? Aa, Melek Moss şey yok. Melek Moss da diyor Zeynep Bastık. Tamam ulan harbi cahilim ha.
favori yemek?
10.
Doğruyu söyleyelim.
Ben 9 verebilirim bu arada
Sonuçta burada yok
Önümü
ya.
şu anda.
ilikleyerek 10 demek istiyorum.
5.
5 puanlık bir favori yemek.
Nasıl 5 ya?
Abi gideri var. 8 ya.
Evet.
Saygı duyarım.
Arencim ne bu kadar inceleyecek ne olabilir orada ya? İçinde bir plastik mi? Kedi tüyü mü? Kedi tüyü olabilir çünkü.
8.
8 mi?
Puanladım.
Ha, inceleyerek mi puanladın?
Ben böyle.
Ha. Kız bak hiç incelemeden 8 verdi direkt zaten.
Farkımız bu.
Kardeşim ben o yüzden Aren'im. O da o yüzden Melina.
8'i alır.
Evet, sıradakine yavaş yavaş geçelim mi?
Ağır, daha da yavaş.
<laughs>
Sıradakine hızlı hızlı geçelim mi?
Öbür yemek ne?
Sana ne oğlum ya, bu ne?
Ağır yemek mi?
Anıl getireceğim 2 dakikaya zaten.
Elime selamlar.
Ne konuşturma bizimle ya.
Yer bırakmak için.
Bana ne hızlı diye ya. Bak, atıver ağzına. Ha, onu da at.
Bu beni kaç saat tutar? Ha?
Akşam gece saat 7-8.
Melina sen dinle, ben sıradaki şey yapayım.
Canın pizza mı çeker, kavurma mı?
Şu klimayı kapatsan çok.
Pilav
Evet akşam 7-8 canınız ne çekiyor arkadaşlar? Pizza mı çekiyor, kavurma mı çekiyor? Hadi bakalım. Hı? Pizza çeker, kavurma çekmez. Kavurma. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu arada evde kavurma varsa kavurma şey kelle paça çekmez benim. Tüm bacaklarım çok ağrıyor ya. Çiğ köfte çeker benim. Yani çiğ köfte de çeker mi bilmiyorum ama ve lakin etli pizza. Kavurmalı pizza. Nasıl?
Mantı. Canım onu çekiyor. Baram baram bara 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 bam.
Üstü güzel.
Pizza yerim.
Benim canım mesela güzel pilav üstü bir kavurma çeker. Pizza yiyeceğime kavurma yerim.
Yaren anladık kes ya. Ben gidiyorum abi.
Zor.
Oo, kimler gelmiş kimler, ağzımda yer olsaydı.
Ağzındakini
Ya bir insanın favori yemeği makarna olmasın ya. Arkadaşlar makarna favori bir yemek değildir ya.
bitir. Ağzındaki.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bolognese soslu makarnayı çok severim. Tamam, özellikle spagettiye bayılırım. Ama bu favori değildir, anladın mı? Yani makarna mecburiyetten yenen bir yemektir bana göre. Yok. FIFA yok maalesef. Ha yani lazanya olabilir, anladın mı? Ya da işte atıyorum mantı favori yemeğin olabilir. Ama ha bak ben de makarna severim ama favori yemeğim değildir yani. Favorim olacak kadar değil yani. Makarna sever misin? Evet severim. Ama dışarıdan makarna yemem. Gerek yok, pahalı çünkü. Dışarıdan makarna yiyeceğime hamburger yerim. Zaten öyle öyle kilo aldım. Dışarıdan salata yiyeceğime hamburger yedim. Şiştim. Salata 300 lira, hamburger 300 lira. Düşün. Ne yapıyorum? İş yerlerini dolandırıyorum. Niye salata yiyip onlara fazla para kazandırayım? Hamburger yiyorum, zarara sokuyorum işletmeyi gibi.
Kıymalı makarna mı bu, bolognese mi bu? Ne bu?
Bolognese.
Güzel.
Arkadaşlar, Rain Man.
Hadi be.
Renklersin
Gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkım solmasın hiç neşeli yüzün.
Arkadaşlar. Tamam yeter.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Gönlüm bu aşkın.
Kendisi makarnanın her çeşidini çok fazla seviyormuş. Biz de örnek olması için spagetti
Peki ben
Ayrıca bunu defalarca konuştuk sizinle. Tekrar konuşmak istiyorum. Bunu tekrar böyle dile getirmek istiyorum. Makarnaların çeşitlerinin tadları var abi. Bence en lezzetli makarna spagetti. Arkasından ince boru makarna, sonra kelebek makarna, yani fiyonk makarna olarak değişiyor. Yani burgu makarnayla spagettinin tadı aynı değil abi. Kesinlikle aynı. Kuskus yemem. İsmi kötü. Kuskus sevmem bu arada harbiden. Boru bes bak. Boru güzel, anladın mı? Ama yani mesela burgu. Burgu sevmiyorum. Evet, burgu çok kötü ya. <laughs> Boncuk da. Ne bileyim. Hayır aslında aynı değil mi? Ama aynı değil tadları. Tadı başka kesinlikle.
Kız kim kimi duygusuyla oynuyor ya? Ben de birilerinin duygularıyla oynamak istiyorum ya artık. Kuskus sevmiyorum ben ya. Ben biraz şeyimdir, anladın mı? Mesela böyle yiyeceğim şeyin isminin güzel olması lazım. Görüntüsünün güzel olması lazım. Yani çocukken kuskus böyle hani hadi kus çocuğum kus falan gibi. Siyah tadı değiştirir kesinlikle. Abla senden geçti. Ya yemin ediyorum Saracım var ya, Saraç'cığım çok özür diliyorum. Yemin böyle 18'likleri 20'likleri cebimden çıkartır parmağımda fıldır fıldır oynatırım. Nereye geçiyor benden? Tadı değişiyor spagetti ya. Ben spagettiye bayılıyorum ya. Nasıl abi? Ne bileyim kim kiminle oynuyor bana da söyleyin. Ne oluyor? Kim kime yürüyor ya? Chatimde aşk mı dönüyor gene ya? Kardeşim benim chatimden sevgili bulmak yasak. Bilginiz olsun. Tam yasak. Ondan sonra sevgiliyi buluyorlar benim burada. Tamam mı? Beni şey <laughs> sevgiliyi buluyorlar burada. Sonra alıyorlar gidiyorlar şeyi, kızı, tamam mı, ya da oğlanı. Ondan sonra başka biz burada izleyicisiz kalıyoruz. Yok kardeşim, sevgili olmak yasak. Yasak yok. Yasaklıyorum ya, ilişki yok chatimde. Gidin başka chatlerden bulun. Abla belki evleneceğim kişi burada, niye kısmetimi kapatıyorsun? Yok kardeşim. Ha. Abla birlikte izleyeceğiz. Sen başka yerde yap, getir burada beraber seyredelim. Hem izleyicimiz artar, anladın mı? Şimdi mesela atıyorum 545 kişi izliyor. Tamam, 500 kişi izliyor da yuvarlak hesap yapayım diye. Şimdi siz hepiniz dışarıdan birilerini bulsanız, dışarıdan birilerini getirseniz ben 1000 izleneceğim. Ama siz ne yapıyorsunuz? Buradaki 500 kişinin içinden bulup izleyiciyi ayrı seviyede tutuyorsunuz. Olmaz böyle arkadaşlar. Dışarıdan iki katı. Ablanızı düşünün biraz. Ya. Ay Allah'ım ya. Dışarıdan birini bulsam seni hep izlediğim için kıskanmaz. Bak bu tosta ses ki bak direkt skip çok bak terbiyesiz konuşuyorsun kardeşim. Bak benim chatimde yaşı küçük kardeşlerimiz var. Yani direkt skip var falan yazamazsın benim chatimde. Biraz daha böyle kelimelerine şey yap. Yani ben biraz önce küfrettim çünkü annemle alakalı kötü bir şey söyledi çocuk. Çok sinirlendiğim için küfrettim. Yapma ama. Bak. Bak Zeynep 15 yaşında kanka. Vardır daha yaşı küçük olanlar. Manita, evet abi manitanızı alın gelin haydi. Ama sevgilisi olan buraya gelmez, o yüzden boş ver. Of ya.
Ben bunun yanına ne isteyeceğim?
Şahin.
Ay şey mi? Ayran diyordum ya, yoğurt mu?
Evet.
Rain Man yani Yusuf makarnanın her çeşidini çok seviyormuş. Biz de örnek olması için spagetti bolognese bir tane seçtik arasından.
Ben de çok severim açıkçası.
Makarnanın her çeşidini mi? Bunu mu?
Her çeşidini. Makarna çok güzel bir şey abi.
Ne yapıyorsun be?
Dur önüme dökeceğim.
Ya!
Döküyorum şu an.
Ya Aren birazcık başka insanlarla paylaşımcı ol artık ya.
Ya gerçekten abartma be. Öf. Ay işin gücün şov ya.
Makarna bir insanın hayatında, ömründeki en sevdiği yiyecek olabilir mi?
O öyle insanlar var ama ben çok makarnacı değilim.
Olur. Olur.
Ben de değilim.
Mesela benim top birkaçımda mantı var.
Kesin olur.
Mantı bir makarna değil ama.
Benim net mantı.
Ya mesela benim tapıma mantı giremez, anladınız mı? Bir de öyle bir şey var. Yani makarna da girmez. Ya birisi benim en sevdiğim yemek ne diye sormuş da ben şeyi çok severim. Ha bu arada mantıyı severim bak, mantıyı yemiyor değilim, mantıyı severim ama hani tapım değildir, anladın mı? Yerim. Annemle aramdaki yaş fark oğlum salın lan annemi, harbi söveceğim lan. Aa. Ne yapacağız oğlum annemin yaşını? Benim anam, benim yaşım bitti, anamın yaşı mı kaldı, manyak mısınız? Arkadaşlar bakın ağır konuşacağım ha. Ah. Ünlü şarkıcıların favori yemekleriymiş. En sevdiğim yemek ne acaba? Vallahi millet kafayı yemiş ya.
Hamur işi.
Hamur işi abi.
Değil.
Nasıl değil?
Makarna farklı abi.
Makarna kim abi bir kere?
Kaç para veriyor ama kaç puan?
Puan veririz.
9.
Ya benim en
Ben makarnaya 4 veririm arkadaşlar.
sevdiğim makarnayı düşününce 7 veresim geliyor ama yani bir yandan da genel makarnalara bakınca 5 diyesim geliyor mesela 5 ya.
5 puan. Makarnaya kaç puan verirsin?
Çok okey. Çok okey.
Ya bu arada evet yani.
8. Ya bir puan vereyim ya. Bir konuşayım ya. Bu arada evet diye lafa giriyor ya. Ne? Sana mı sordu ya?
Ben Melina'yı ilk defa bu kadar sinirli gördüm abi. Haklılık payı olur mu belki?
Sana mı sordu ya? Ne diyecektin acaba? Bu arada
Canı şey yapsanıza. Bir haftalık time atlasanıza. Makarnayı yorgunsundur, suya koydun yaptın. Evet abi. Hani şeydir. Arkadaşlar sevgili moderatörlerim, odada buluşursanız aslında hani kimin yapacağını daha rahat karar verebilirsiniz. Hep aynı anda atıyorsunuz. Yani harbiden işten gelmişsindir, yorgunsundur. Arka arkaya atmıyorum zaten, tam sıkıntı yok. Yaparsın yersin abi. Yemeksizlik şeydir, anladın mı?
evet çok güzel makarna. Ne olacaktı onu deyince? Alkış.
Yani şöyle kendime göre vermeyeceğim bu puanı. Ama makarnayı da çok çeşitli yapabiliyorsun ya. Mantıklı bir seçim olabilir diyerek buna da 8 veriyorum.
5.
5 mi?
Hepsini yedi 5 dedi.
Oğlum biraz önce dedi ki makarna gerçekten çok güzel. Mantıyı da severim. Ve 5.
Love Şahin 3.
Abi
ayımızı kutlamış. Kesene bereket canım benim. Allah'ım daha çok versin inşallah.
makarna da artık gaz yapmasın ya. <laughs>
Ya bir insanın, bak gene söylüyorum. Çok severim, tamam mı? Pırasa yerim. Ama pırasa fav yemeğim olamaz ya.
Yapmasın ya.
Şu ana kadar en mantıklı Bülent Ersoy'un da abi. Ya bu olamaz anladın? Pırasa olmaması lazım ya. Niye ya pırasa? Evet bak yerim. Zeytinyağlı pırasa. Annem kıymalı pırasa yapar. Onu da çok severim. Ama ne alaka? Alakası var.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsan.
Sana layık düşler benden önce.
Böyle ötüyorsun boru boru.
<laughs>
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne bu?
Oh no.
Ben buna inanmıyorum.
Severim bu arada, yerim.
Ne?
Simge Hanım, ben buna inanmıyorum.
<laughs> Ne oluyor Simge Hanım diye hemen.
Ben inanmıyorum Simge Hanım'a.
Gerçekten.
İnanmıyorum.
Pırasa. Çok lezzetli bir yemektir pırasa.
Yok, inanmıyorum.
Severim ama yemem. Yani yemem derken
Pırasa arkadaşlar.
En
Hastasıyım.
şey olmaz ya, favori olarak yemem.
sevdiğim yemek.
Gerçekten mi?
Evet, çok.
En sevdiğin yemek mi? Pırasa hepimizin sevdiği, favori yemekler listemizde hepimizin top 3'te bulunan çok güzel, lezzetli, gurme bir yemektir.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Simge yemin ediyorum yeşillik olsun diye söylemiş ha.
Özellikle fine dining restoranlarında sıklıkla karşılaşabileceğimiz.
Evet.
Fine dining'de hiç kimsenin pırasa sipariş ettiğini düşünmüyorum.
Anıl.
Bir insanın en sevdiği yemek pırasa olamaz. Bak makarnaya laf ettim, makarnaya.
Olamaz. Olamaz.
Ya pırasa mümkün değil.
Makarna da olamaz.
En sevdiğim pırasaymış ha.
Evet.
Vay anasını
Ama bak size bir şey söyleyeceğim. Bunun üzerine limonu sıkacaksın, tamam mı? Bak yenmez değil, yerim. Ya bir şey söyleyeceğim. Dün spor yaptım. Bacaklarım çok ağrıdı. Bugün bir de yürüdüm geldim ya çok kötüyüm ya. Bağdaş kuracağım, kuramıyorum. Ay. Buna var ya limonu sıkacaksın. Bacaklarım çok iyi olur.
ya.
<laughs> Bir daha Simge şarkısı dinlemeyecek şimdi Burak bundan sonra iyice.
Çok ilginç.
Yenir evet ama pav
Bir kolunu çek de bize
Ya bir
değil.
tadalım abi.
çekil de insanlar da yesin.
<laughs> Ya sanki pırasa yiyeceksin ya.
Melina. Melina bak yapacağın şeyi bir gösterebilir miyim sana? Şöyle durur musun? Getir hemen. Hemen şu aralığı doldur işte sen de. Heh, koy kolunu. Al.
Çık çık.
Bak bitti, gördün mü? Bütün sorun çözüldü şu anda.
Pırasa sevmem.
Güzel ama.
No more.
Ya bu ne ya?
Herkesin sevdiği bir şey sevmeme tribi. Böyle kimsenin sevmediği, o niş insan olma tribi.
Farklı olayım diye.
Yani en sevdiğim yemek brokoli.
Bacağım çok kötü ya.
2'de 0'sın bu arada. Olmaz yani, gerek yok.
Evet. Yansıma.
Ha.
Derya Uluğ.
Ya.
Evet, 10 üzerinden pırasaya kaç puan veriyoruz?
2.
2 puan verdik.
Yani 4 veririm.
Gittikçe dibi görüyoruz artık arkadaşlar.
Sevdiğim için.
Bir favori yemek gözüyle bakarsan pırasaya kaç puan verirsin?
2.
4.
Aynen.
Domates çorbasını çok severim.
9. Gerçekten mi?
Bir şey söyleyeceğim. Aren dalga geçiyor galiba ya.
3.
3.
Çok iyi verdim.
Bayağı iyi verdin ya hakikaten.
Hani bayağı çok çok iyi verdim yani.
Biraz daha full verecektin. Bir tane kısmışsın yani.
Öveyim mi? Sarıl.
Abi sevmiyor çocuk seni, sevmiyor.
Ay akşam yan yana yatacağız.
Niye ya?
Odaya
Niye ya?
Ha, odaya geleceğim diyor.
gelmiyor musun abi sen?
Ay bir de içecek içecek alkol kokacak.
Burak ya ben 2 saniye tuvalete gideceğim. 2 saniye tuvalete geleceğim ben.
Abi tabii ki gel gel.
Olur. Severim. Yani favori olur mu? Olur. Yani pırasa mı bu mu? Bu. Bu okey. Bunu... Ya biz diyetteyiz ya. Biz çek çek diyetteyiz. Neden ya?
Geliyor, geliyor. <laughs> Havalı geliyor.
Arkadaşlar oyuncu değişikliğiyle
Mert abi gel.
Aa kötü görünüyor bu arada.
Aren çıkıyor.
Aa abi değişikliği.
Aynen.
Aren çıkıyor.
Bu arada ben de Melina'nın bayağı ilkokuldan beri tanıyorum ben
Evet aynen.
Evet. Ya ikinci abisi.
Sen
Ya evet ben
Ey yavrum ey, oyuncu
gittin artık.
<laughs> Bu arada nasıl geç kaldın?
değişikliği yaptık biz burada.
Oğlum biz uzattık sen.
Biz seni mi bekleyeceğiz ya?
Zeynep Bastık.
Bu ne abi?
Bastik.
Mercimek, mercimek.
Bastık. Mercimek köftesi.
Oğlum bu ne?
Anıl
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu niye böyle? Şuna bakın.
Bastık.
Bu ne abi?
Bastik.
Mercimek, mercimek.
Bastık. Mercimek köftesi.
Evet.
Bu niye böyle?
Anıl masayı kaldırıyor şu anda. Mükemmel bir kadın. <laughs> Ne oğlum, neye sinirlendin ya?
Ben bunların dürüst
Oğlum salçasını boş ver. Onun içerisine soğan, maydanoz da koymamışlar.
olmadığını düşünüyorum. Bunlar kasıtlı bunu yapıyor. Moruk toplumdan, halktan nefret çekmemek için böyle basit yemekleri seçiyorlar bence.
Nugget'a benziyor değil mi?
Mesela benim hayatımda hiç canım mesela mercimek köftesi çekmedi ya.
Ben hayatımın sonuna kadar aramasam, şu anda öyle bir şey olmasa yemem.
Oğlum ne alaka, bu çok kötü.
Sıkıntı ve hiç umurumda olmaz yani.
Fark etmez diyorsun. Ya masada olsa bir iki tane atarsın mesela ağzına.
Evet.
Zeynep Bastık'ın bir şarkısını söyleyelim hemen.
Ara! Ara! Ara dolu kalbim yara.
Sana ben ezel.
Bir Zeynep Bastık'ın şarkı...
Zeynep Bastık'la ilgili bildiğim tek şey sahneye çıplak ayak çıkıyor bu. Zeynep Bastık'la ilgili başka hiçbir şey bilmiyorum. Bu yemeği de menajeri söyledi diye politik yaklaşım olsun diye. Başka da bir şey bilmiyorum hanımefendiyle ilgili.
Mesela kebap olsa
Aferin derdim. Ne bileyim yani <laughs> ne diyeyim istiyorsun?
Sana ben ezel.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar gördüğümüz zaten 4 tane sanatçı gördük. Yani Bülent Ersoy fav abi yani kavurma, anladın?
Baktın ya.
Mercimek köftesi.
Zeynep Bastık'ı alsana buraya, çağır.
Senin ne güzeldin aşkınla.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara.
Bravo! Kaç puan verdin?
1.
Oha!
Evet. Bugün puanlarım düşük.
Abartma, mercimek köfte. Ama bak onun bir vermek hakkı abi. O adamın bir vermek hakkı çünkü onun önündeki mercimek köftesi mercimek köftesi değil.
Köftesine en favori yemek gözleme 2 puan.
Tabii ki de.
Ben de şaşırdım da şey yaptım.
Ya mercimek köftesi olamaz abi, ne demek?
2 değil.
9. Çünkü ben mercimek köftesi severim.
3 puan verdik.
Anca 3. Max.
Zeynep Bastık.
Nasıl yani? Mercimek köftesi pırasayı geçemedi mi?
Bak. Zeynep Bastık'a elinde çok güzel böyle güzel bir pizza veya hamburger veya mantı. Bir köşede bu var. Zeynep Bastık. Bunu seçmez diye düşünüyorum. Instagram Bastık.
Ya kız şunu biraz ye.
Sosyal medya hesapları Bastık. Elraen'in adı Elraenn Adama Elraenn diyoruz.
Ne alaka ya? Aren Zurnacı'yı mi diyorlar?
Elraen'e Elraenn diye sesleniyorsak Zeynep Bastık'e niye Zeynep Bastık diye seslenmeyelim mesela? Ben sana soruyor muyum kimin cumhurbaşkanısın diye?
Son kişi için biraz yukarıda hazırlık yapmam gerekecek. Teoman.
Ya Teoman da şimdi mayın tarlası gibi yani. Bir iyi de olabilir, kötü de olabilir. Saçma sapan bir şey de söylemiş olabilir. Cheeseburger de demiş olabilir.
Bu yemeği iki yabancı gibi yiyelim seninle.
Ne yiyecek lan?
Sence ne gelecek?
Alkol, viski.
Değil mi? Ben de öyle tahmin ettim.
Viski.
Hayda.
Buyurun, buyurun.
Hayda.
Tabi konu Teoman olunca.
Tabi.
Hani Teoman sormuş da en sevdiğin yemek ne diye.
Hı.
Viski meyve kuru yemiş mi demiş.
Hayır, hemen açıklamasını yapıyorum. Arkadaşlar Teoman'ın yemek yeme alışkanlığı çok kötüymüş. Yemek yemeyi pek sevmiyormuş. Evinde yemek masası bile yokmuş. Ayaküstü abi hızlıca atıştırıp çıkıyormuş. Biz de düşündük Teoman ne seviyor? Alkol seviyor. Küçük bir meyve tabağı, kuru yemiş tabağı ve viskimizi koyduk.
Yıkık.
Yıkık ne ya, ne güzel işte.
Güzel, keyif.
Alevli meyve tabağıyla da gel.
Oğlum adam pavyona mı
<laughs> O zaman hakikaten
Hayır, Teoman'ın bundan haberi yok bu arada. <laughs> Arkadaşlar.
Herif barlarda barlarda yani.
Tam da
Tepkolik tarihinde favori yemekler bölümünde ilk defa yemek yemeyi sevmeyen birisi var.
Evet abi, çok enteresan, farkında mısın?
Aynen öyle.
Ha, ben de şu an.
<laughs> Çok enteresan, bu sabah da kırıklarını aldırdım kalbimde.
Güzel kızım.
Fark ettin mi?
Yemek yemek bir keyiftir.
Bence de.
Böyle 2 dakikada ağzıma bir şey atayım gideyim. Hiç hoşlanmam. Mesela kahvaltı.
Ben de.
O da olsun, bu da olsun, şu da olsun, bu da olsun, şu da olsun.
Ama bence yiyordur bir şeyler ya. Atıyorum bir kebapçıya mebapçıya gidiyordur. Bir
Canı
Gidiyordur tabii canım.
İskender bilmem ne bir yerde bir şeyler canı
çekiyordur bir noktada yani.
Ay bacağım.
çekiyordur. O an aklına gelmediği için öyle geçiştirmiştir. Genel olarak yemeğe benim bakış açım da öyle.
Puan mı vereceğim bir de buna?
Evet abi.
Yemek mi var önümde?
Yemek olmamasına kaç puan veriyorsun?
Yemek puan var önümde. Sıfır.
Sıfır yemeğe.
Sıfır veriyorum.
Ne bu? Bu ne be?
Viski?
Bu viski değil.
Hadi ilk defa mı içiyorsun kızım sen?
Ne bu? Tanıdık bir şey de ne olduğunu anlamadım.
Açayım bu.
Viski.
<laughs> Ay,
Elma suyu koymuş.
Abi viski viski.
Şat yapıyorum.
Aman abi.
Atarım baba.
Çarpar. Vallahi çarpar. Daha bir bölüm daha çekeceğiz. Sakın.
Aa!
Videomuzu yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizle.
Bana elma suyu koymuş ya. Ne haber abla? İyiyim, teşekkür ederim. Sizden ne haber?